Sekizinci.
Toy bir.
Toy-Bir oyuncak organizasyonuna katılan firmalardan Ket Toys satış sorumlusu Bilal Yoğurtçu Bey ile fuarı konuşuyoruz.
Şöyle.
Bilal Bey, Toy bir'e kaçıncı sefer katılıyorsunuz efendim?
Yani Toy bir'in başladığından bugüne bütün fuarlara katıldık.
Çok güzel. Firma hakkında çok kısa bilgi verir misiniz efendim?
E, firmamız bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul'da kurulmuş bir firmadır. E, yani şu, bu üçüncü kuşak falan oluyor.
Hı hı.
E, daha önce küçük ürünlerle falan başlamıştık. Şu anda hamdolsun biraz daha çeşitlerimizi falan çeşitlerimizi falan yükselttik.
Seslenmiş.
E, Allah'a şükürler olsun bu sene ihracatımız da çok güzel. E, Çin'deki konteyner falan yüksek çıkmasından dolayı e, Doğu Blok ülkeleri falan şu anda bizi tercih ediyor. Bir, bir de e, şeye Orta Doğu'ya başlayabilsek çok iyi olacak ama şu anda Orta Doğu'da bir hareket yok.
Hı hı.
O da olur inşallah. E, iç piyasa olarak bir sıkıntımız yok. Yani Türkiye'nin e, seksen bir iliyle hemen hemen çalışıyoruz. Hamdolsun işleri iyi. E, fuardan memnuniyetimizi soracak olursanız çok iyi. E, bir önceki fuara göre falan e, gayet iyi. E, işte biraz sıkıntılarımız var. Ham maddelerin falan çıkmasıyla, maliyetlerin yükselmesiyle e, biraz e, tüketicilerin alım gücü düştüğü için otomatikman o da bize yansıyor. Ama inşallah onu da aşacağız. İyi yani, başka bir şey yok.
Peki fuardan gelen ziyaretçiler sizi memnun etti mi?
Gelen müşteriler bizi memnun etti. Hamdolsun bir sıkıntı yok. İnşallah e, diğer arkadaşlar da memnun olmuştur. E, e, şöyle bir durum var. E, tabii her gelen müşteri her e, standtan mal almıyor. İşte tezgahlarına uymuyor.
Almıyor tabii.
İşte bazı uyanlar alıyor, uymayanlar da alıyor. Yine hoş geldiler, safa geldiler. E, bir dahaki fuara bekleriz inşallah.
İnşallah.
Allah yolumuzu açık etsin.
İnşallah.
Amin.
Son olarak eklemek istediğiniz?
E, teşekkür ederiz. Size iyi çalışmalar.
Size de iyi fuarlar dilerim.
Te- çok sağ olun. Allah kolaylık versin.
Sağ olun.
Amin. Ağzınıza sağlık. Hayırlı işler.